Taner Hoca ile Fen derslerine hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere maddenin tanecikli yapısı anlatılacaktır. Maddenin tanecikli yapısı oldukça detaylı bir konu olduğu için ben bu konuyu kendi içinde 3 bölüme ayırmayı uygun buldum. Bu videomuzda atomun yapısından, atomun içinde bulunan taneciklerden ve bu taneciklerin özelliklerinden bahsetmeyi planladım arkadaşlar. Dilerseniz fazla vakit kaybetmeden dersimize başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, atom nedir diye bir soruyla derse başlayalım. Bu sorunun iki farklı cevabı var arkadaşlar. İlk cevabı ya da ilk tanımı sizlerle paylaşalım. Bir elementin tüm kimyasal özelliklerini taşıyan en küçük taneciğine o elementin atomu denir arkadaşlar. Bu güncel bir tanımdır. Ders kitaplarınızda yer alan tanımdan bahsediyoruz arkadaşlar. Ama birçok fen bilimleri öğretmenimiz, ben de dahil olmak üzere alttaki tanımı da öğrencilerle paylaşıyoruz. Maddeyi oluşturan en küçük taneciğe atom denir diye derslerimizde hep paylaşıyoruz. Atom kelimesi arkadaşlar Yunanca'da atomos kelimesinden türetilmiş ve bölünemeyen ya da parçalanamayan anlamlarına gelen bir kelime olarak karşımıza çıkmaktadır. Atomos kelimesi bu temel anlamıyla hala günümüzde kullanılmaya devam eden bir kelimedir arkadaşlar. Şimdi her iki tanımda da arkadaşlar bakın en küçük tanecik ifadeleri de ortaktır. Bu vurguyu da yapmakta fayda var. İlk tanımımız hemen bir çerçeve içine alayım. Burada arkadaşlar kitabımızın güncel tanımı. İkinci alttakini çerçeve içine alıyorum. Bu da birçok öğretmenimizin vermekten çekinmediği, öğrencileriyle paylaştığı ikinci tanım. İster ilk tanıma bakın, ister ikinci tanıma bakın. Ana ifadelerde bakın, maviyle gösterilenler önemli arkadaşlar. En küçük tanecik vurgusu mutlaka her iki tanımda da yapılacaktır arkadaşlar. Evet, bu atomun tanımı hakkındaki bilgilerden sonra devam edebiliriz.
Şimdi arkadaşlar atomun yapısı diye bir başlık bizleri bekliyor. Atomun merkezinde arkadaşlar çekirdek bulunmaktadır. Çekirdekte ise proton ve nötron adını verdiğimiz tanecikler mevcuttur. Çekirdek atomun yaklaşık arkadaşlar 10.000 kat küçüğüdür. Yani atomu bir stadyum büyüklüğünde düşünürsek çekirdek stadyumun içinde bulunan bir bilye kadardır. Arada müthiş devasa bir farkı sanırım anladınız. Bir de elektronlar var arkadaşlar. Onlar ise çekirdeğin etrafında dolanan tanecikler olarak karşımıza çıkıyor. Atomların renk, koku gibi özellikleri yoktur arkadaşlar. Yani atomlar renksiz ve kokusuzdur. Öğrenciler sorularda hep renkli çizimlerle karşılaştıkları için atomların da kendine has birer rengi veya kendine has birer kokusu olduğunu düşünebiliyorlar ama bu tamamen sizlerin konuyu daha net öğrenebilmeniz için yayın evleri, ders kitapları ve biz öğretmenleriniz tarafından yapılmış bir durum arkadaşlar. Biz iki farklı atomu birbirinden ayırt edebilmeniz için farklı renkler kullanarak sizlere bu farkı hissettirmek istiyoruz. Özünde niyetimiz iyi, halis bir niyetimiz var. Ancak bu iyi niyet bazen öğrencilerin kafasında çeşitli soru işaretlerine de sebep oluyor. Yani atomun rengi ve kokusu vardır gibi bir düşünce kafanızda oluştuysa lütfen bu düşüncenin yanlış olduğunu hatırlatmama müsaade edin arkadaşlar. Evet, devam edebiliriz. Atomun yapısında temsili olarak çizdiğim ve birçok kaynakta karşınıza gelebilecek bir çizimden bahsetmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi burada atomun merkezinde turuncu bir daire görüyorsunuz. Bu turuncuyla renklendirilmiş kısım çekirdektir arkadaşlar. Çekirdeğin dışında kırmızı ve daha kalın çizilmiş olan bir çember görüyorsunuz. Bu çembere biz katman veya yörünge ismini veriyoruz. Bazı kaynaklar katman kelimesini kullanmaktan hoşlanıyor, bazı kaynaklar ise yörünge kelimesini tercih ediyorlar. Öğrenci olarak sizlere düşen bu ikisini de bilmeniz arkadaşlar. Bu noktada benim yapabilecek bir şeyim yok biliyorsunuz. Yapabilecek bir şeyim olsa dükkan sizin arkadaşlar. Ama maalesef benim dükkanda da böyle bir sizin istediğiniz yönde bilgi yok. O yüzden bu iki bilgiyi de bilmenizde bence ciddi fayda var. Şimdi çekirdeğin, yani turuncu çemberin, özür dilerim dairenin içinde pembe bir daire görüyorsunuz ve ortasında artı işareti var. Bu bizim için proton anlamına geliyor. Yine çekirdeğin içinde yeşil ve içinde herhangi bir işaret olmayan dairelerde nötronları temsil ediyor. Katman ya da yörüngenin üzerinde yer alan kahverengimsi dairenin ve içinde eksi işareti bulunan bu dairede bizim için elektron anlamına gelmektedir arkadaşlar. Şimdi şu çizim bizim için önemli. Yani öğrencilerimin burada elektronu, protonu, nötronu bilmesi gerekiyor. Nerede yer aldığını bilmesi gerekiyor. Ve atomun aslında iki temel kısımdan oluştuğunu da bilmesi gerekiyor. Sırası çok önemli değil ama adet yerini bulsun. İçten dışa doğru sıralama yapılır genellikle. Atomun iki tane kısmı var. Yani bir atom, çekirdek ve katman adını verdiğimiz kısımlardan oluşur. Atomun içinde bulunan tanecikler de yine adet yerini bulsun. İçte iki tane ve yörüngede, yani dış tarafta elektron olmak üzere toplam bir atomda 3 farklı tanecik var arkadaşlar. Bunları bildiğiniz zaman gerçekten sıkıntı yaşamayacaksınız. O yüzden bu görsel, bu tip sorular geldiği zaman hemen sorunun yanına çizerseniz çok başarılı olursunuz arkadaşlar. Evet. Atomun yapısında bulunan taneciklere bir bakalım. Neler varmış? Proton varmış, nötron ve elektron olmak üzere 3 farklı tanecik mevcut arkadaşlar. Şimdi bu tanecikleri ben sayfada bir şema görüyorsunuz. O şemaya aktardım. Proton, nötron ve elektron olmak üzere. Şimdi proton ve nötronun çekirdekte yer aldığını, elektronun ise katmanda ya da yörüngede yer aldığını sizlerle paylaşmamız gerekiyor. Öğrencilerimiz şu kısımlarda hata yapıyor. Hatta şöyle daha Düzgün çizelim. Şu kısmı şu kısımla karıştırmayın arkadaşlar. Öğrencilerimizin bazıları maalesef proton, nötron, elektron nerede bulunur karıştırabiliyor. Yani karıştırabiliyor demiyorum. Tecrübeye dayanarak söylüyorum. Karıştıran öğrencilerle bizzat karşılaşıyoruz arkadaşlar. Bu iki arkadaş çekirdekte yer alacak arkadaşlar. Elektronumuz ise, üçüncü arkadaşımız ise katmanda yer almak zorunda. Özünde şu tabloyu bilirseniz sorularda ciddi anlamda rahat edeceksiniz arkadaşlar. Evet, devam edebiliriz artık. Bu üç tane taneciğimiz hakkında sizlere bilgi vermemiz gerekiyor. Hemen bilgilerimizi vermeye başlayalım. Atomun yapısındaki pozitif yüklü tanecikler benim için protondur arkadaşlar. Protonlar atomun çekirdeğinde bulunur ve P artı sembolü ile gösterilir. Nötron ise atomun yapısındaki yüksüz taneciklerdir. Nötronlar da tıpkı protonlar gibi atomun çekirdeğinde bulunur ve N0 sembolü ile gösterilmektedir. Elektronlar ise atomun yapısındaki negatif yani eksi yüklü taneciklerdir. Elektronlar proton ve nötrondan farklı olarak çekirdekte bulunmaz. Elektronlar katmanlarda ya da yörüngelerde bulunan ve E eksi sembolü ile gösterilen taneciklerdir. Evet, burada bu üç tane tanecik hakkında bilgiler verildi arkadaşlar. Öğrencilerimiz genel anlamda yüklerde de sıkıntı yaşayabiliyor. O yüzden sizlerin bu sıkıntıyı yaşamamanız adına ben hemen şöyle küçük bir kodlama yaptım arkadaşlar. Proton eşittir pozitif yüklü tanecik. Hani çok yeni bir şey yazmadım. Ama burada P harfinin ortak olduğunu görmenizi istiyorum. Nötron kelimesindeki, bakın pembeyle gösterdim, nötr kelimesi vardır ve nötr kelimesi bizim için Fen derslerinde ve lisede fizik derslerinde, bazen kimya derslerinde yüksüz anlamına gelen bir kelimedir arkadaşlar. Nötr kelimesi sonuna 10 ekledik, nötron oldu. Nötr 10. Öyle düşün. Nötr 10. Nötr artı 10 eşittir nötron, yani yüksüz gibi düşün kardeşim. Böyle basit kodlamalar verelim sizlere. Elektrondaki E harfi ile eksi kelimesindeki E harfinin de ortak olduğunu lütfen unutma. Şimdi şurada arkadaşlar hemen ne demek istediğimi anlatayım. Büyük harfler kullanmış olalım. Nötr kelimesine 10 kelimesini ekliyoruz. Şu T daha tamam düzgün oldu. Şimdi bu kelime bizim için ne oldu? Nötron haline dönüştü arkadaşlar. Evet. Cilalı taş devrinden kalan bir yazı var karşınızda arkadaşlar. İdare edin. Mouse'la yazmak kadar zorlayıcı, gıcık bir şey de yok. Şimdi nötrü ve 10 kelimesini kullanarak nötrona ulaşabilirsiniz. Bu bir kodlamadır. İşinize lazım olur, işinize gelir arkadaşlar. Onu kesinlikle söyleyeyim. Yani negatif yerine de şuradan elektronla ilgili konuşalım. Negatif kelimesini kullanmak yerine Türkçesini kullandım arkadaşlar. Burada işime negatif kelimesi yerine eksi kelimesini kullanmak daha mantıklı geldi. Çünkü kodlama yapabilmek adına. Yani elektron negatif yüklü tanecikti ama ben eksi yük dedim. Bu şekilde karşınıza proton çıktığında ise, yani soruda proton kelimesini görüyorsunuz. Protonda ne olacak? İkisi de aynı harfle başlıyor. Pozitif olacak kardeşim. Bu noktada bir sıkıntı yaşayacağınızı zannetmiyorum. Yani şuradaki P harfi bizim için ortak harf olarak aklımızda kalsın.
Şimdi buradaki kodlamalar dediğim gibi oldukça önemli. Sizin için hayat kurtaracak kodlamalar veriyorum bakın. Birinci kodlama bu. Sırası çok önemli değil tabii. İkinci kodlama, üçüncü kodlama şeklinde. Benim için şu sayfa ve şu kodlamalar oldukça önemli. Tabii ki sizin için de oldukça önemli arkadaşlar. O yüzden bu şekilde basit kodlamalar vererek bu işi de hallediyoruz. Şuraya lütfen dikkat edin. Kelime bu şekilde birleştirilmiş oldu. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Videomun son sayfasındayım arkadaşlar. Son sayfada bir tablo görüyorsunuz. Bu tablo aslında taneciklerle ilgili her şeyi özetler nitelikte arkadaşlar. Şimdi gelin bu tablo hakkında önemli yerlere bir vurgu yapalım. Şimdi arkadaşlar proton benim için P artı ile sembol ediliyordu. Artı yüke sahip. 2000 AKB. Bu AKB kelimesi öğrencide soru işareti oluşturur. Atomik kütle birimi anlamına gelir. Ve proton arkadaşlar atomun çekirdeğinde yer alır. Nötrona bakalım. Nötron N0 ile sembol ediliyor. Yüksüz. Burada 0 rakamını kullandık. Gerekçesini de birazdan söyleyeyim. Kütlesi aynı proton gibi 2000 AKB. Nötron da tıpkı proton gibi çekirdekte yer alıyor. Elektron arkadaşlar E eksi ile sembol ediliyor. E eksi yüklü 1 AKB kütlesi var ve katmanda ya da yörüngede yer aldığını söylüyoruz. Şimdi neden yükün ifadesine nötron için 0 yazıldı? Şimdi arkadaşlar siz şunu biliyorsunuz. Sayıları, tam sayıları, negatif tam sayılar ve pozitif tam sayılar olarak sınıflandırıyorsunuz.
Burada diyelim ki eksi 2, eksi 1, 0 sayı doğrusunda hemen 5 tane sayı yazalım. Bunlar tabii ki nasıl sayılar? Pozitif sayılar. Önünde artı yok ama yazmaya da gerek yok. Bunlar da negatif sayılar. Peki kardeşim, şu sayıya ne diyeceksin? Artı diyebilir misin? Eksi diyebilir misin? Diyemezsin. İşte matematikte sıfırın işareti yok diyor değil mi hocalarımız? Matematik hocaları böyle konuşur. Sıfır işareti olmayan bir sayıdır. Ne eksidir ne artıdır. Doğru söylüyor. Biz de nötron için diyoruz. İşareti yok. Ne artı ne eksi tanecik. Yüksüz kardeşim. Ne artı diyebilirsin ne eksi diyebilirsin. Sıfır gibi. O yüzden zaten sembolünde de N0 kullandık ve yüküne de 0 yazdık. Sanırım burası kafanızda oturdu. Gelelim bir de şu AKB'li kısma. Yani şuraya bir bakalım. 2000 AKB'li ve 1 AKB olan yere. Şimdi arkadaşlar burada bir proton kütle olarak nötrona eşittir arkadaşlar. Bir proton aynı zamanda 2000 tane elektronun kütlesine de eşittir. Aynı şekilde bir nötron da 2000 tane elektronun kütlesine eşittir diyoruz. Yani buradaki ilişki AKB'nin burada ne akıbeti olduğunu anladınız. Öğrenciler anlasın diye ben derste daha olayı somutlaştırmak adına elektronun kütlesi 1 gram olsaydı bir protonun kütlesi 2000 gram olurdu. Ya da bir nötronun kütlesi 2000 gram olurdu diye bahsediyorum. Yani elektronun kütlesi 1 gram olsaydı proton ve nötron adını verdiğimiz taneciklerin kütlesi 2 kilogram olacaktı. Aralarında müthiş bir kütle farkı olduğunu da söyleyerek bu AKB olayını sanırım kafanızda daha netleştirmiş oluruz. Şimdi burada bir de dikkat etmemiz gereken arkadaşlar, proton ve nötron adını verdiğimiz tanecikler çekirdekte yer alıyor. Bu ikisi ayrılmıyor. Bakın bu ikisi hep bir arada. Böyle düşüneceksiniz.
Bu tanecikleri irdelerken benzetin bir şeylere. Bunlar iki arkadaş, iki kardeş, yapışık ikiz gibi. Düşün kardeşim. Yani böyle hayalinde mantık çerçevesinde devam et. Ya bu yapışıksa bunlar, öyle hayal edelim. Ayrılamayacaklar. Nerede bulunacaklar? Proton neredeyse nötron da orada veya nötron neredeyse proton da orada gibi. Bu şekilde bunları bir arada hep düşünmeniz gerekiyor. Elektron ise arkadaşlar kafasına göre takılıyor. Yani ailede böyle kendi kafasına göre takılan çok insanlarla iç içe olmayan bireyler olabilir. İlla her ailede olacak diye bir kastımız yok tabi ama elektron da aynı böyle. Kendi kafasına göre takılıyor. Nötron ve protona diyor ki hadi lan sizle işim mi olur benim? Siz çok ağırsınız. Kütleniz çok fazla, bir yere kıpırdayamıyorsunuz. Ben öyle değilim ki, ben çok hafifim. Ve hafiflik bana aynı zamanda müthiş bir hız katıyor. O yüzden ben yerimde duramıyorum. Kıpır kıpırım diyor. Kıpır kıpır olmak elektronu katmana götürüyor. Bakın, kıpır kıpır olmak. Burada da vurgu ya da bir kodlama yakaladık. Bakın. Evet, katman kelimesine götürüyor. Çok enerjik, kıpır kıpır. Dolayısıyla katmanda bulunmak zorunda bu arkadaş. O yüzden bakın şuradaki K harfinden bir yeni kodlama yakalamış olduk. Tabi bu kodlama kimin için geçerli? Elektron için geçerli. Şöyle bunu vurgulayalım. Şöyle dalgalı dalgalı gidelim. Evet, karışmasın. Bu şekilde arkadaşlar kıpır kıpır bir elektron ancak katmanda olabilir. Çünkü kıpır ve katman aynı harfle başlıyor diye düşünün, kafanızda kodlayın. Evet arkadaşlar, tanecikli yapının ilk kısmında benim sizlere anlatabileceğim başka bir konu yok. Videomu burada sonlandırmak istiyorum arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın, esen kalın diyorum. Evde kal Türkiye, hayat eve sığar sloganlarıyla sizlere veda ediyorum arkadaşlar. Görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça